Sevgilisine hesap ödeten erkek nonniktir. Hadi bakalım. Sevgilisine hesap ödeten erkek nonnik midir? Bir tane. Şimdi sevgilisine hesap ödeten dedi. Kadın erkek dememiş. Kim ödeyecek onu? Ortaklığı mı savunuyor acaba? Ya bu arada bak kızları geçtim de erkekler. Bir şey söyleyeyim mi size? <laughs> Sürekli böyle eşitlik kadınları eşitliği savunuyordu. Bizim ne yapıyorsunuz? Hesabı benim hayalimdeki kadının hesabı ortak ödemeli. Bizim bütün diyorsunuz. Sonra ilk buluşmanızda aa bir dakika. Hayır olur mu öyle şey? Yok, al kardeşim. Yani dışarıda havacıva ama oraya gelince bizim çünkü o DNA'mızda var. Hemen mod değişiyor. Geçeceksin <laughs> yani o işleri. Kızlarda da senaryo farklı oluyor bazen. Ya erkeğin hesabı ödemesine gerek yok. Ben de ödeyebilirim falan. Sonra o gün oluyor. Erkek bakıyor böyle. Hadi birlikte ödeyelim diyor. Kız akşam arkadaşlar ya Merve elini cüzdanına bile atmadı. İnanabiliyor musun böyle bir şey oldu diyor. <laughs> Ne şapalığa bir tane vurasın geliyor. Herkes dışarıda farklı, içeride farklı amına koyayım. Sürekli farklı senaryolar. Karşılıklı mı? Karşılıklı olmalı bence. Bence bu iki kişinin ortak kararıdır arkadaşlar. Bu konuşulması gereken bir şey değil. Ben birçok şeyin ortak olması gerektiğini savunanlardanım ama şu yaşıma kadar da hiçbir kızın hesabını kıza ödetmedim. Kıllık yapmak istediklerim dışında. Bütün erkeklerin masasındaki hesabı da bir kıza ödettim ben biliyorum. Ama o gold digger'dı. O gün böyle cukkalattık ona, beleş yemeğini yedik gittik. Bazıları hak ediyor onu. Bana böyle bir kız gelip de erkek hesabı ödemeli falan diyorsa ben o hesabı ödettiririm ona. Hiç kaçarı yok. Ama bunu yapmıyorsa, üstüne düşeni yapıyorsa o zaman eyvallah. Her zaman yani bu zaten erkek üstünlüğü diye değil. Raconumuz öyle. Ama bir de tam tersi kızlar var, onlar uyuz oluyorum. Eğer öyle olan kız varsa bu chatte siktirsin gitsin lan buradan. Abuk subuk hareketler yok. Erkek şunu ödermiş yok bilmem ne ödermiş. Bu ortamda öyle insanları barındırmıyoruz. Bak çok net söylüyorum ha, baştan söyleyeyim. Kızlar akıllı olun. Erkek zaten hesabı öder bir şekilde. Orada sadece yapman gereken şu. Hayır. Sen niye birlikte ödeyelim? Bak şu eylem bak gör, tuttum bak. Şu eylemi yaptığın zaman istiyorsa içinde para bile olmasın. Şunu yap, erkek zaten şöyle olacak. Hey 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 yok öyle bir şey. Ama onu yapmayıp böyle beklersen erkek sana bilenir. Çünkü o inceliği görmek ister. <laughs> Ben bir ara takıntılıydım üniversitede, böyle <laughs> kafayı yersiniz. Böyle bir tanımadığımız kızlar falan aynı masada oturduğumuzda ben böyleyim, hesap gelmeye yakın. Hangi kız ne yapıyor acaba? İki tane kokoş var orada böyle bekliyor. Bir tane böyle harbisi var. Arkadaşlar bir dakika durun falan, o kontrol almaya çalışıyor. Bir tanesi ha falan modunda. Hemen puanlarını veriyordum böyle. Bu ikisine hesabı ödetiriz. Bu kız da alır düğüne gideriz <laughs> falan diye muhabbetlerimiz dönüyordu. Çok küçük şeyler ama önemli. Abi enerjin çok iyi bugün. Kendime geldim amına koyayım. Spora başlayacağım. Hadi Sedat gel birlikte. Gel Discord'da aç bas. Bastı değil mi spor? Enerjim iyi falan değil ya. Sohbet mi? Oğlum ben sohbet ettikten sonra her türlü enerjim iyi. Ben bugün Ağustos saat tam 8'de oynayacağım dedin ama oynamadın falan diyenleri görünce hayattan soğuyorum. Derdim o. Yoksa ben anlık takıldım mı oh akarım. Evet, donate'e devam ediyorum. Abi zaten hesabı sürekli erkeğe hesabı ödeten kız Sütaş'ta anlaşma yapmıştır. Abi zaten hesabı sürekli erkeğe hesabı ödeten kız Sütaş'la anlaşma yapmıştır. Hiçbir şey anlamadım lan. Bilmediğim bir meme falan mı? Ha ya oğlum bak. Of. Sütaş hep süt diye düşündüm ben. <laughs> O yüzden kafam gidemedim.
Evet anladım. Sütaş deyince süt geldi aklıma. Ya ben dediğine katılmıyorum. Bir kere o çirkin bir yakıştırma. Hani kaşarlık dediğin şeyin sadece bu hesapla ilgili dar bir alanda kalacağına inanmıyorum. Ne niyetle onu yaptırdığına bağlı. Bak eğer ki arkadan az önce verdiğim örnekteki gibi yapıyorsa ben onu alırım, ödetirim. Erkek değil mi ödesin? Abi de ben mi ödeyeceğim amına koyayım falan. Bak şu moddakiler varsa bana ne amına koyayım. Hayatımda işim olmaz öyle insanlarla. Ama o tanımı da yapmam yani. Peynir. <laughs> Peynir. Lor. Lor. Abi bir kız var dediğin taktikleri uyguladım. Limondan başlayarak en son bir kızıyla foto attım kıskansın diye takipten bıraktı. Nedenini sordum. Sevdiğim var dedi. Ben de kızdım. Niye hikayelerime cevap veriyorsun? Niye her dakika mesaj atıyorsun falan dedim. Engelledi. Sonra biri bana yazdı. Sevgilimden uzak dur falan dedi. Ben de inanmadım. Küfür falan ettim. Fakülte açılışında görüşürüz dedi. Ama ben hala sevgilisi değil diyorum. Ne yapmalıyım? Seni bir güzel dövecek o çocuk. Bak şimdi bekle. Sen fakültenin okullar mokullar başlasın senin amına koyacak o. Sen inanma, siktir et. Fakülteye kadar bekle, orada sonuca varırız. <laughs> Niye inanmıyorsa amına koyayım? Ha niye inanmıyor? Çünkü kendi de aynı yalanı sıktığı için züğürt tesellisi diyoruz biz ona hani. Ben ona yalan söyledim ya, kesin o da yalan söylemiyor. Hayır kanka, vardır onun <laughs> sevgilisi, ben sana söyleyeyim. Tamam sen öde derse abi. Niye lan hadi bakalım şu ödeme muhabbetini bir daha bir konuşalım. Niye öde derse? Kim derse onu? Erkek kıza mı sen öde derse iyi soruyorsun. O gitti şimdi, o kızı bulabilirsen. Arkadaşlar şu verdiğiniz örnekler ya var burada tabii küçük kardeşlerimiz de, bunlar çok aşılası konular ya, hesap mesap falan. Kadın erkeğe öde derse. Kaşar olan işte abi. <laughs> Valla ben bu tip konularda acımasızım. Tamam mı? Yani biri bana hesabımı ödeyeceksin falan derse o anki moduma bağlı. Ortalığın amına da <laughs> koyabilirim. Aa ödeyeyim tabii deyip önüne 50 lira ekstra da bırakabilirim. Ya o bilemem. Ben bu tip konuları hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum böyle konulardan. Bunları sohbeti bile yapılmaz. Ayıptır. Bir hesap bir yemek yendiyse herkes eylemini gerçekleştirir. Eğer kız bu konuya rahatsızlık duyuyorsa tamam o zaman der. Hatta bunu taktik olarak da kullanabilirsin. Bak bu sefer ben ödüyorum, diğerinkinde sen ödeyeceksin deyip ikinci buluşmaya bile bağlarsın onu. Geç bunu. Ama normalde adabı budur yani. Hani ne olduğun, iş sahibi misin, öğrenci misin, ne bileyim yani bin bir türlü varyasyonu var. Bir gün dersin bu arada bana borcum vardı. Bence onu kapatma zamanı geldi dersin. O gün yine sen ödersin. Bunlar ayrı konular. Kişiden kişiye çok değişiyor. Çok duruma göre evet. Ama bir kız bana hesabı orada ben ödemeyeceğim tabii ki sen ödeyeceksin falan derse <laughs> şimdi çok pislikler bir şey söylemek istemiyorum ama böyle tamam tabii öderim falan <laughs> deyip o dükkanı arkama alırım bak. O restoranı arkama alırım. 50 tane 60 tane de hadisyona işletir siktirip giderim oradan. Kendi başına kalır, üstüne dükkanı kapatırlar. Davet eden ödemeli abi ya. Yani öyle yapanlar da var. Diyorum ya bunun bir kuralı yok. Anlattım size Amerika'da ya. Artistik olsun diye iki çift, bir tane çift vardı. Gittim erkeğe verdim şeyi. Amerikalı bebe amına koyayım. Ne anlarsın sen hesap ödemeden. Gittim çocuğa verdim, al dedim hesap bu. Hani bendesin. İncelik yaptım orada kavga çıkmasın diye. Pezevenk kendi gitti kıza verdi. Birlikte ödeyeceklermiş. Bir de gelip bana 15 sentin hesabını yapıyorlar.
Alın ama işte öde git siktir git, bir tane şey dürüm yedin lan. Döner dürüm yedin. Bas git, onunkisi 16.55 centmiş de diğerinkisi 13 bilmem neymiş de çocuk onun hesabını yapıyor. Ama ne kız gocunuyor bundan ne erkek gocunuyor. Alman usulü dedikleri şeyi yapmış. Şimdi olsa ben de dert ederim. 16 dolar dediğin. <laughs> Bunlar böyle zengin oluyor bunlar şerefsizler. Peki abi sevgilim bedava dövme yaptırmış. O nasıl oluyor? Oo kanka onu ben bilemem. O beleş dövme işlerini bilemiyorum. O beni aşar. Yani önceden borcu falan vardır. İşte rica etmiş de sıkıntılı o iş. 3 buluşmada bir kız, bir dakika bir tane lugat konuştu şimdi. Ta diye. <laughs> Bekle okuyorum Tacım. 3 buluşmada bir kız öder. 3 buluşmada bir kız öder. Ama bunun kuralı kitapta yazıyordu. <laughs> Bak dedim ya, yemin ediyorum kitabı var bunun. Kitapta Çağatay Nasıl Oldum isimli bir kitaptı. <laughs> Ya oğlum yani bu arada daha çok kafanız karışır böyle şeylerde ya. Manyak mısınız oğlum ya? Gidin ödeyin işte kız arkadaşınızın hesabını. Kızın durumuna göre eğer o kendini altta hissediyorsa arada bir ona ödettir. Orta yolu bulun. Ne amına koyayım ödeseniz ne olur? Ben size en güzelini söyleyeyim mi kardeşim? Ortak bir tane banka kartı çıkartıyorsunuz. Ama bak çok fazla para atmayın. Yani öbür Allah korusun ayrılırsanız falan alır gider birileri bak. Ortak bir tane banka kartı. Hiçbir zaman masada bunun tartışmasına girmiyoruz diye anlaşma yapıyorsunuz. Abart ne ya? Oğlum öyle bir şey yok. Ne abart falan değil. Çok normal. Gidiyorum böyle el ele bankaya. Biz birlikte banka kartı çıkarmak istiyoruz diyorsun. Ya da çıkarma git, bir sürü Migros'tan bile alabildiğin kartlar var. Git içine onun diyorsun ki tamam sen ne kadar birikmişin varsa at. Ben ne kadar birikmişim varsa atayım. Artık orada denge size ait. Bundan sonra birlikte yaptığınız her şeyi o karttan ödüyorsunuz. Ha ister kız 300 atar, sen 500 atarsın, sen 500 atarsın, kız bir gün 2000 koyar. Sizin o artık ortak bütçeniz olur. Hem bu şeye de hizmet eder. Birlikte hareket etmeye, birlikte karar vermeye. Bak çok güzel. Oturdun kafede içtin mi? Starbucks'a mı gittin abi? Kimse gerekirse kız çıkartacak o kartı verecek. Erkek çıkartıp o kartı verecek. Ortak kart denenebilir yani. İlişkinin ikinci, üçüncü ayında olur bu. İlk günde olmaz o. Merhaba nasılsın? İyiyim teşekkür ederim. Bir tane kuralım var. Ben elraenn izledim. Manita olursak ortak kart. Şimdi Migros'a çıkarken alalım ortak kartı para yükleyeceğiz falan demeyin yani. O 5, 6, 7 daha böyle hani diye öpmeye başlayınca falan <laughs> tokadı yersiniz. Outlast gireceğiz mi? Gireriz. Dur bir sakin. Abi az önceki çete tavırlarından dolayı artık kim besledim sana? Eightborn tişörtümü nasıl iade edebilirim? Aa, kardeşim iade talebi oluştur hemen. Şaka maka algılamam bunu. Yolla bana tişörtümü. Paranı da al git. Bir daha da gelme buraya. Bugün sen gidersin. Yarın başkası o eightborn tişörtünü alır. Mister gibi de giyer. Kimse kendini bulunmaz Hint kumaşı sanmasın. Vildan. Hesabı da bundan sonra sen ödüyorsun her buluşmanda. Kimle buluşuyorsan. <laughs> Muhbir yüzünden mi? Ne alaka? Şaka yaptım Vildan, alınma. Kız ortak karta para atar agalarla pavyona. Aa, sıkıyorsa git bakayım. Onun ekstresini o da alabiliyor. Git bakayım hadi. Abi alkollü müsün bugün, garipsin. Nasıl anladı ya? Değilim arkadaşlar, <laughs> saçma saçma. Ben Mert miyim oğlum?
Alkollü olsam öyle davranırım. <laughs> Sızmam falan lazım. Yok lan ne alkolü. Bugün şeyim ya böyle dünya sikime modundayım. Sıkıldım. Enerjim yüksek ya. Ya bir de böyle sohbet edince ben keyifleniyorum oğlum. Birileri chatte dahil olup bana bir şeyler sorup karşılıklı sohbet edince normalde yaptığım yayıncılığı yapıyorum. Ezbere bir şeyler yapmayınca iyi oluyor tabii. Zaten gerçekten ilgi duyduğumuz insana para harcatmaktan gocunmayacaksınız. Mesela bak bunu söylüyorsun. Ben mesela sevmiyorum. Param olsa da olmasa da para harcatmayı nasıl da artık işte tabii ben daha eski nesilim oğlum. Ben doğmuşum 80 bilmem kaç yılında. Bizim zamanımızda bunlar ayıp şeylerdi. Yani kadının parasını her zaman erkekler öder. Ama şimdiki nesil bir böyle garip. Yıl o zaman tabii 1887. <laughs> Alkol içtin mi? La ne diyorsunuz amına koyayım? Ne alkolü ya? Ulan düzgün yayın muhabbetimizde keyfimizde yayın yapınca bir de alkol içmiş mi olacağız arkadaşlar? Sikeceğim bak size ha. Bak keyfim kaçıyor ufak ufak görüyor musun? Ben çok etkileniyorum ya. Şimdi mesela psikolojim şey diyor böyle. Tuğkan amına koyayım sikeyim enerjini normal dümdüz gir oyununu oyna siktir git diyorum mesela şu an. Çok garip ya. Bıkmışım demek. Ne abi ne içtin abi diyor. Bak hepsi de yumurta amına koyayım. Neyse siktir edin. Hadi ne oynuyoruz? Tamam hadi ne oynayacağız? Sikeceğim ki sohbet ettirtmiyorsunuz adamı ya.